Merak edilen fiyatlardan birisi de seyahatlerde harcadığım paraydı. Bir ayda yüz dolara yedi yüz elli sekiz yüz dolar arasında. İran'da bir Amerikan bayrağı on bin K B kolye ucu, böyle uygun bir otelde konaklama yapabiliyorsunuz. bir liraya bir litre benzin Santur'da. Şu an elimde gördüğünüz en ucuz yekdüse. Size İran'ın paralarını tanıtayım. Öncelikle şimdiye kadar gördüğüm en büyük parayla başlayacağım. bir milyon tümen. bir milyon tümen yaklaşık dört dolara denk geliyor. Onun bir altında şöyle beş yüz bin tümen yaklaşık iki dolara denk geliyor. Onun hemen altında en çok kullanılan paraları şöyle yüz bin tümen, elli bin tümen artı on bin tümen, yirmi bin tümen. Totalde bütün paraları bu. Fakat bu kadar para ne ediyor? Ben size onu anlatmak istiyorum. İran'ın dövizi dolar karşısında çok sık olarak değişiyor. Aynı bizim ülkemiz gibi, ama şu anda bir dolara karşılık gelen para tam olarak şu oluyor. Bu paraların tamamı yalnızca bir dolar ediyor. on bin, on bin, beş bin, iki bin, yani totalde yirmi yedi bin tümen bize bir dolar verebiliyor ancak ve ancak. Ayrıca paralarında şöyle de bir olay var. Çok fazla sıfır var paralarında. O yüzden genelde bir sıfırı siliyorlar. Yani bir sıfırı hiçbirisi söylemiyor. Burada iki bin tümen. Aslında bu paraya hiçbir şey yapamıyoruz. Ayrıca bir Türk lirasına karşılık gelen para da bu oluyor. Totalde üç bin tümen bir Türk lirasına denk geliyor. İran'ın bu para olayları birazcık karışık. Bunların hem riyali var hem tümeni var. Riyal bir sıfır silinmiş hali oluyor bu paraların. Böyle değişik karışık bir para sistemleri var. İlk başta anlamak biraz zor oldu ama anladıktan sonra anlamış oluyorsunuz. Şu anda böyle altınların, kuyumcuların bulunduğu pazardayız. Bu pazar tamamen altın ve kuyumculara ait. Bir kuyumcuya <laughs> geldik. Fiyatları sormak istiyoruz. Selam.
سلام.
For one gram gold is how much?
Mm-hmm. یک گرم طلای هجده عیار یک میلیون و صد و چهل و هفت هزار.
thirty-eight dollar for one.
thirty-eight dollar, yeah. One gram.
Bir gramın yarısı bu şekilde satıyorlar. How much is this?
ضرب در ممیز پانصد، ششصد هزار تومان.
Çeyrek gram altın e, kaç dolara denk geliyor?
One dollar.
ten dollar.
Yeah.
Çeyrek altın on dolara denk geliyor. Yarım altın var yirmi dolara denk geliyor. This is twenty dollar and one gram thirty-eight dollar.
thirty-eight, forty something.
Okay. Yarım gram altın bu şekilde yirmi dolara denk geliyor. Bu da bir gramlık bir K B kolye ucu. Bu da kırk dolara denk geliyor. Hayli memnun. Mersi.
خواهش می‌کنم، سلامت باشید.
Have a good day.
سلامت باشید. چای می‌خورید؟
No, mersi.
مشروب می‌خورید؟
Ne?
شراب.
Şarap?
شراب. Evet.
Şarap olur.
He wants to offer you شراب.
Şarap.
Instagram.
Okay, okay. Şarap how much?
شراب اگه بخوای شراب ناب شیراز بخوای الانه لیتری بین دویست و پنجاه تا سیصد
One liter less than ten dollars.
داره.
Depends, but very typical price. Almost eight, nine dollars per liter.
ساده.
Hudafız.
خداحافظ.
Bye bye. Haydi memnun. Bye bye. İran deyince akla gelen şeylerden birisi tabii ki halı. Bakalım halılar İran'da kaç paraymış? Şu an geldiğimiz bu halı dükkanı böyle iyi kalitede, normalin birazcık üzerinde kalitede bir halı dükkanı. Bakalım kaç para?
یعنی قلاب بافی متنش، برجسته ها فرش بافی.
Ağamıza sorduk. Dedi ki bu halımız beş yüz dolar, el yapımı merinos ve doğal bitkilerin renkleriyle yapılmış olan boyalarla el emeği, göz nuru beş yüz dolara iki metrekarelik halıyı alabiliyoruz. Ayrıca burada da bir başka örneğimiz daha var. Bu gördüğümüz halı Kaşkay stili, yani buradaki Kaşkay Türklerinin e, yöresel aslında kendi el emeği, göz nurlarıyla yapılmış bu halı da yaklaşık yedi yüz elli sekiz yüz dolar arasında fiyatı değişiyor bu tarz halıların. İyi kalitede olan bir halı dükkanıydı. Şu an Vekil Pazar'a girdik. Vekil Pazar'da sağlı sollu her yerde normal kalitede halılar satılıyor. Bir de bakalım burada fiyatlar nasılmış. Bu gördüğümüz kilim şu şekilde yaklaşık iki metre doksan dolara denk geldiğini söylediler. Bu halı olurken bu da tam olarak kilim oluyor. İğne ile örmüşler. Yaklaşık bir metreye iki metre gibi bir boyutu var. How much is this?
Fifty dollars.
fifty dolar.
Almost.
Bu kilim için elli dolar derken bu halı için de doksan dolar fiyat verdiler. İran'da fiyatını öğrenmek istediğiniz şeylerden birisi de safran oldu. Safran kaç para İran'da, onu abimize soruyoruz. Bu bir gram, bu pakette beş gram oluyor. Aga, how much is one gram? Safran?
Twenty thousand تومان.
five gram.
One hundred thousand تومان.
Yani bir gramı bir dolar bile yapmazken şöyle beş gramı neredeyse dört dolara falan denk geliyor. dört dolara beş grama safran alabiliyoruz. Ayrıca bir kilo safran ne kadar? Yaklaşık beş yüz dolardan başlıyor. En yüksek kalitesi bin dolara kadar çıkıyor safranın.
هستن one gram.
one gram.
Twenty-five thousand تومان.
twenty-five thousand, the best quality.
Thousand تومان. This best quality.
Okay. bir gram en iyi kalitede safranda yirmi yedi bin tümen. Yani diyebiliriz ki en iyi safranın bir gramı bir dolara denk geliyor.
Dünyanın en iyi fıstıkları İran'dan çıkıyor. Fiyatı da yaklaşık on dolar. Yani bir kilo fıstık on dolara denk geliyor. Yüksek kalitede incirin bir kilosu da dokuz dolara denk geliyor. Bu da normal kalite üç dolar. Okay. yüz gram, yüz gram. Please. yüz gram incir, yüz gram fıstığa elli üç bin tümen, yani iki dolar, neredeyse iki dolara yaklaşan bir para verdik. yüz gram fıstık ve yüz gram incire. Bu sıcak havalarda o kadar yürüyüp gezip çok böyle susadığınızda veya böyle bir içecek alayım da bir rahatlayayım demek istediğiniz zaman her yerde bulabileceğiniz tohum şerbeti ve hakşir dedikleri içecekleri bulabiliyorsunuz. Bir tanesi on bin tümen, yani üç liraya dört liraya falan denk geliyor. Bir tane böyle güzel bir ferahlatıcı içecek. Kaç? E, çend tümen?
قیمت thirty-five thousand تومان.
Kıymet? thirty-five thousand tümen.
thousand تومان.
Şöyle bir şal otuz beş bin tümene denk geliyor. Yani bir buçuk dolara böyle bir şalı alabiliyoruz. Gayet böyle klasik, normal kalitede standart bir şal.
رنگ رو خوشم اون فرق داره.
Epey de uzun.
هیچی، ما همه چی داریم ولی مدیریت نداره.
تازه الان داغونه.
الان شده جز.
الان این دوره که اردوغان
Eğer kılık kıyafetler konusuna gelecek olursak tek tek her birisine fiyat sormaya gerek yok. Size şöyle özetleyebilirim. Normalde Türkiye'de bir ürünün fiyatı atıyorum otuz liraysa aynı ürünü ben İran'da kırk kırk beş lira gibi bir fiyata bulabildim. İran'da kılık kıyafet konusunda fiyatlar o kadar da uygun değil. Yani Türkiye'ye kıyaslarsak İran'daki kılık kıyafet fiyatları daha pahalı. Tanıştığım Türkiye'ye gelip giden İranlı arkadaşlar alışverişlerini genelde Türkiye'den yaptıklarını söylüyorlar. Türkiye'de kılık kıyafet ve tekstil konusu gerçekten çevre ülkelere baktığımızda daha uygun fiyatlara alabiliyoruz. Instagram'da sorduğumda aldığım cevaplardan birisi çok enteresandı ve ben de gerçekten merak etmeye başladım. Kaç para bir Amerikan bayrağı İran'da? Yani biliyorsunuz İran'la Amerika'nın arası ezeli düşman bunlar. İran gibi bir memlekette bakalım Amerika bayrağı bulabilecek miyiz? Amerika bayrağı bulursak kaç para öğrenebilecek miyiz? Aha, Türk bayrağı bulduk bir kere, bir saniye. <laughs> Türk bayrağımız var. Almanya bayrağımız var. Ama bakalım Amerikan bayrağımız var mı burada?
می‌خوایم آتیش بزنیم ها. نه واقعا.
Neden?
<laughs>
Hayda. Amerika bayrağı arayışlarımız devam ediyor. Bakalım burada bulabilecek miyiz? Ne?
There is one shop to go ask.
Ya burada da yok. Şu an gerçekten baya baya böyle İran sokaklarında Amerikan bayrağı arıyoruz. Bakalım bir diğer dükkanda bulabilecek miyiz? Evet, orada gördüm bayraklar var fakat bakalım Amerika bayrağı var mı?
They have just those small ones.
O Amerika mı? O siyah. Şuna Amerikan bayrağı diyorlar. Bula bula şunu bulduk. O da Amerikan bayrağı değil. Bulamıyoruz. Amerikan bayrağı gerçekten yok bu memlekette.
Aha, bulduk sonunda. <laughs> Arkadaşlar bula bula bu Amerikan bayrağını buldum. Yani iki saattir gerçekten Amerikan bayrağı arıyoruz. Dükkan dükkan bula bula bunu buldum. Bu da on bin tümene denk geliyor. on bin tümen yani dört liraya şu Amerikan bayrağını buldum. İran'da Amerikan bayrağı anca olsa olsa bu olur. Şöyle bir şey, burada gerçekten Amerika'yı hiç sevmiyor.
بهشون هم گفتم تا شما عربا براتون دوست نمیشن، ولی خب متاسفانه سیاست
Ee, yani yönetimle Amerika'nın arası gerçekten çok kötü. O yüzden biraz Amerikan bayrağı aramakta zorlandık. Bu arada Amerikan bayraklarını yönetim kendisi satın alıp ateşe veriyorlar.
یعنی ببینید اینا البته رد نیستن که ماشاءالله مخصوصا
Bunu da işte gösteri ve şov yapmak için yapıyorlar. Ben bunu gerçekten satın almak istiyorum.
میگیم ای کاش کشور ما کشور باغبون فقیر هیچی نداری بود مثل کشور آفریقایی، حداقل آدم نسوزه که اینا دارن سوء استفاده این منابع هست.
İran'da bir Amerikan bayrağı on bin tümene yani dört liraya <laughs> böyle bir Amerikan bayrağı alacağım.
یکی می‌بینی اینا اینجور آقا مثلا چرخ چیزا رو میفروشن، از چی میدن بهشون
ده tümen? Ha?
آره.
Are?
اینجوری سر. حالا مثلا ما میچرخونیم از این ستون به اون ستون قرار می‌گیره.
İran'da bula bula böyle bir Amerikan bayrağı buldum ve bunu da alıyorum.
آمریکا که فعلا کاری نمی‌کنه، براش هم نمیصرفه، به خاطر چهار تا تحریم و اینا.
Güzel bir anı olacak bana. İran gibi bir memlekette Amerikan bayrağı da almadım demeyeceğim yani. <laughs> Çok güzel bir yere daha geldik. Instagram'da sorduğumda yine merak edilen şeylerden birisi müzik enstrümanlarıydı. Fakat öyle gitar gibi değil de İran'a özel, İran'ın kendine ait bölgesinin, yöresinin müzik aletleri var. Selam.
Salam salam.
İran'ın kendine özel bölgesinin kemençesi var, bir santuru var, bir de şu şekilde bağlamaları var. Fakat bağlamaları bizim bağlamalarımızdan farklı. Kemençeler var. Bölgenin kendine ait farklı kemençe türü bu arada, onu size göstermek istiyorum. Bizim kemençelerimizden farklı. Kaç para santur?
Almost hundred dollars.
Bu gördüğümüz santur doksan yüz dolar arasında bir fiyatı var. Bu kaç para?
Bu üç milyon toman oluyor.
تموم.
Deste dernekone.
ماشاءالله.
Şu setar benim favori e, çalgı aletim oldu. Gerçekten vaktim olsa, hani seyahat etmiyor olsam bu çalgıyı gerçekten öğrenmek isterdim. Hem böyle ufacık tatlı hem de bağlama, yani olsa da çalsam diyeceğim bir çalgı aleti oldu gerçekten. Şu setarı göstermek istiyorum. Bu arada buna setar denmesinin sebebi aslında üç tel olarak ayrılıyor. O yüzden buna setar diyorlar. Farsça'da yek, dü, se diye rakamlar alanıyor. Şu an elimde gördüğünüz en ucuz setar yirmi beş dolara böyle bir setar alabiliyoruz. En ucuz yirmi beş dolardan başlıyor. Ortalama fiyatlarda kırk elli dolar arasında değişiyor setarlarda. Şurada da dütar var. Yani iki tar, iki tel anlamına geliyor. Tamburlar otuz dolardan başlıyor. Yukarıya doğru fiyatları kalitesine göre değişiyor. Santur'da doksan dolara bu santuru alabiliyoruz. Örnek olarak fiyatlar bu şekilde. İşte can alıcı noktaya geldik. Size şöyle özet geçeyim. bir liraya bir litre benzin alabiliyorsunuz. Ayrıca kendilerinin özel kart sistemleri var. Her bir araba veya her bir araç için, yani motordur, arabadır fark etmiyor. Her bir araç için özel kart alıyorlar. Aldıkları o özel kartla yarı fiyatına benzini satın alabiliyorlar. Yani bir litre benzini elli kuruşa satın alabiliyorlar özel kartlarıyla. Özel kartınız yoksa normal fiyat bir litre benzin için bir lira ödeme yapıyorlar. on litre benzin alıyorsan on lira ödeme yapıyorsun. Can alıcı nokta dediğim buydu. Çünkü İran'da petrol gerçekten çok ucuz, aşırı ucuz. Hatta o kadar ucuz ki sudan bile ucuz. Markete gidip de bir litre su almaya kalktığınız zaman bu paranın iki katından birazcık daha fazla para veriyorsunuz. Gerçekten ama gerçekten burada petrol sudan ucuz. Şu anda bir oteldeyim ve bu otelin fiyatı gayet uygun bir otel. Şöyle bir avlusu var. Avludan direkt bir odaya giriş yapıyoruz. Burası tam olarak on dolarlık bir oda. Bu odada iki kişi dahi kalabilirsiniz. Fark etmiyor. Oda fiyatı on dolara denk geliyor. Hemen üst katta iki kişilik bir odaları daha var. Burası da iki kişilik bir odaları yirmi dolara denk geliyor. İki kişi bir odayı kiralayıp kalabiliyorsunuz. İran'da bu fiyata böyle uygun bir otelde konaklama yapabiliyorsunuz. Fiyata tabii ki kahvaltı da dahil. Bu uygun fiyatla bir otel seçeneğiydi. Şimdi bir de biraz daha yüksek fiyatlı örnek bir otel görmeye gidelim bakalım.
Nerede kalmıştık? Şimdi Vekil Pazar'dayız. Vekil Pazar'da bir otelin fiyatı ne kadarmış onu göreceğiz. Hem de oteli göreceğiz. Sonrasında da size anlatacaklarım var. Ben bu süreçte neler harcadım. Bla bla bla. Konuşuruz. Otele bir gidelim. Burada mıydı? Ha, tamam. Şu an İran'ın böyle bayağı bildiğiniz turistik şehirlerinden birisi olan Şiraz'dayız. Şiraz'ın da tam olarak böyle merkezinde bir otel burası. İran Mer Otel ve bu oteldeki fiyatları size odalarla beraber göstermek istiyorum. Bu ellerindeki en uygun fiyatlı otel odası. Burası için altmış euro diyorlar. En pahalı odalarına gelelim. En pahalı oda da burası. Ve buraya da yüz elli euro fiyat veriyorlar. Yani tabii ki de bu otel yüksek standartlardaki bir otel. Fakat İran'a gelip de otelde konaklamak isterseniz eğer, en düşük bütçe ben ne kadara kalırım, ne kadara konaklarım diye merak ediyorsanız eğer, beş euroya en ucuzdan bir hostelde konaklayabiliyorsunuz İran'da. Şu anda pandemi döneminde güncel fiyatlar bu şekilde. Ya videoda bayağı bir araştırma yaptım. En böyle alakasız şeylere kadar araştırdım sizler için. Her birinde fiyatlarını sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım video işinize yarar ve hoşunuza gitmiştir. Ayrıca Instagram'da sorduğumda merak edilen fiyatlardan birisi de seyahatlerde harcadığım paraydı. İran'da ben yaklaşık iki aydır İran'dayım ve İran'da seyahatler gerçekleştiriyorum. Zaten kanalıma girip bakarsanız gezdiğim yerleri, seyahatlerimi, günlüklerimi görebilirsiniz. Ben bir ayda yüz dolara İran'da gezebildim. Çünkü insanlar gerçekten aşırı misafirperver ve elini cebine gerçekten attırmıyorlar. Ayrıca İran'da parayla alakalı bir kültürü daha size anlatmak istiyorum. İran'da taarruf denen bir kültür var. Bu bütün ülkede bilinen bir şey ve bu kültür için bir kelime yaratmışlar. Kelime taarruf. Taarruf demek oluyor ki aslında ben bunu sana ısmarlamak istemiyorum ama İşte sana teklif ediyorum ya da mesela bir yere hesap ödemeye gittiğinizde kasadaki adam size diyor ki yok para istemez kalsın. İyi de bu senin işin, niye para istemiyorsun? Çünkü adam taarruf yapıyor. Eğer o kasadaki adam senin verdiğin parayı direkt kabul ederse aç gözlü, para gözlü olarak adlandırabiliyorlar o insanı. O şekilde görebiliyorlar. O yüzden mutlaka yok istemez kalsın gibi bir şey demeleri gerekiyor. Çok saçma. Niye? Çünkü o onun işi. Sen bana bir hizmet vermişsin ve ben sana para veriyorum. Ama adam ilk başta onu kabul değil, kabul değil, kabul değil üç defa demesi gerekiyor. Senin de ısrarla o parayı ona vermen gerekiyor. Fakat bazıları var ki gerçekten taarruf yapmıyorlar ve gerçekten size ikramlar ve misafirlikler ısmarlıyorlar, yemekler ısmarlıyorlar gibi gibi. O konuda gerçekten İran halkı çığır açmış, misafirlik ve konukseverlik konusunda gerçekten çığır açmış bir kültür yerleşmiş İran halkına. Bir diğer konu olan ev kiraları. İran'da ev kiraları ne kadar? Bunu merak ediyorsanız eğer Türkiye'ye kıyasla daha pahalıya denk geliyor. Çünkü insanlar burada bir ev kiralamak istediklerinde öncesinde iki bin dolar, bin beş yüz ile iki bin dolara varan bir fiyatı Depozito olarak ev sahiplerine vermesi gerekiyor. Sonrasında geriye kalan kiralar da evin kalitesine, konumuna göre değişkenlik gösteriyor. Ama Türkiye'ye oranla evin kiraları hemen hemen aynı diyebiliriz. Hatta belki biraz daha ucuza denk geliyor aylık ödedikleri kira. Fakat öncesinde verdikleri eve çıkmak için ödemeleri gereken depozito bin beş yüz ila iki bin dolar arasında değiştiği için eve çıkmak isteyenler için bayağı bir zor bir ödeme koşulu olabiliyor. Bildiklerimi bildiğim kadarıyla, sizin de merak ettikleriniz kadarıyla sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve işinizi görmüştür. Ne diyeyim. Bu arada videomu izlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Bana seyahatlerime ve kanalıma destek olmak isterseniz eğer videomu beğenip aşağıda yorumlar kısmında fikir ve düşüncelerinizi belirterek ya da sana farklı yönden destek olmak istiyorum derseniz de bana seyahatlerime ve kanalıma destek olmak için kanalıma katılarak bana aylık olarak desteklerinizi kanalımda katıl butonuyla göstererek seyahatlerimi bana ve kanalıma, seyahatlerime, her şeyime destek olabilirsiniz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir diğer videolarımda görüşmek üzere. Bu video buraya kadardı. Hoşça kalın.